Öğrenciler tarafından hem ucuz hem güvenli olduğu için en çok tercih edilen şehirlerden biri Konya.
Öğrenci şehri olan Konya'mıza Türkiye'nin dört bir yanından öğrenci geliyor. Öğrencilerimiz aileleriyle beraber spotçuları geziyorlar. En uygun maliyetli malzemeleri seçiyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Tercih sonuçları açıklandı. Öğrenciler de üniversite kazandıkları şehirlere gelmeye başladı. Konya'da en çok tercih edilen şehirler arasında Konya'ya gelip ev tutan öğrenciler de ikinci el eşyalara başvuruyor. Peki ikinci el eşyalarda fiyatlar ne durumda?
Bu dolabımız genel olarak öğrenci evlerine verdiğimiz dolaptır. beş bin liradır. Bulaşık makinesi. Ucuz bir çam- bulaşık makinesi bu. iki buçuk bin T L bu da. Çamaşır makinamız. Genel olarak öğrencilerin daha az kullandığı için kiloyu bunu veriyoruz. Bunun fiyatı da üç bin T L. Bu da öğrencilerimiz için gardırobumuz. üç kapaklı. Bir tarafı askılık, bir tarafı raf için. Bunu da öğrencilerimize uygun veriyoruz. iki bin iki yüz elli T L sıfır ürünümüz. Bu da öğrencilerimiz için bir buçuk bin T L'ye koltuk takımımız. Kalitesine göre iki buçuk üç bin T L'ye kadar çıkan koltuk takımlarımız var elimizde. Öğrencilerimiz için en uygun fiyatta bazamız. Yataklarımızı sıfır olarak veriyoruz. Bazamız da ikinci el olarak. Bunun fiyatı da iki buçuk bin T L. Bu da öğrencilerimiz için altı sandalye, bir tane masamız. İkinci el oda. Fiyatı da bin T L.
Mutfak, yatak odası ve oturma odasında kullanılacak eşyaların toplam maliyeti ise
Ortalama bir öğrencinin evin tamamını mutfaktan başlıyor. Salon, yatak odası, oturma odası gibi yerlere toplam maliyeti yirmi yirmi beş bin T L arasında oluyor.
ikinci el eşyaları internet üzerinden uygun fiyatta almak isteyenlere de aman dikkat diyoruz. Çünkü masrafı azaltacağız derken fırsatçılar tarafından dolandırılabilirsiniz.